Yani şimdi böyle teşekkür etmiş oldunuz. Öyle mi Şevket Bey? Evet. Şık bir teşekkür oldu ama gerçekten. Halide Hanım yardıma mı geldin? Hangi elinle vurdun? Hı? <laughs> ne? Yardım! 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 Sen mi yaptın? Ne oluyor burada Halide? Kazara elim değdi. Tuz ruhu döküldü. Tamam ablam gel. Gel hastaneye gidiyoruz hadi gel. <laughs> Yalnız kendinize bir taksi bulun. Şoförüm bana lazım. Eğer sen yaptıysan canın çok fena sıkılacak Halide. Canın çok fena sıkılacak. Ne yaptıysak? Yine ne yaptıysak? Burnu aksa benden bilecekler. Kaza oldu. Elim değdi. Döküldü. Kaza oldu. Keşke gülürüm. kazara oldu. Bir daha tekrarlama. Hastalarınız hastaneyi tamamen bırakmanızdan endişeleniyor Ömer Bey. Her arayansa nasıl ulaşabileceklerini soruyorlar Baş Başhekimlik başka, doktorluk başka şey. Ben hiçbir hastamı yarı yolda bırakmam, merak etmesinler. Ömer Bey, Acilde bir vaka var. Doktorumuz acil olarak sizin de görmenizi istiyor. Abla doğru söyle. O Halide'nin işi mi bu? Hangi elinle vurdun? Ya hayır kızım. Kaza diyorum işte. Ben çarptım. Abla bak doğru söyle. Eğer Halide yaptıysa... Mesude. Cihangım. Halide herhalde bu kızın elini bilerek yakmadı. Ne yani? Bundan sonraki adımı Gülru'nun yüzüne kezap mı atmak olacak yani? Ne diyorsun sen? Kara kara bunu düşünmüyorsun herhalde diyorum. Gülru hangi hastaneye gitti ki? Bizinkine gitti tabii. Ömer de orada. Sen Ömer'i mi kıskanıyorsun? Yoksa karına güvenmiyor musun? Sinirlendirme beni. Aa. Sinirlenecek bir şey yok ki tatlım. Hem şunun şurasında sizin evliliğiniz kaç günlük? Halbuki onların Ömer'le sağlam bir geçmişi var. Düşünsene. Güğrun'un babası bu şekilde ölmeseydi. Ne olurdu Cihan? Susuyorsun. Çünkü cevabını biliyorsun. Salih Efendi Ömer'le kavga ederken ölmeseydi... ...şu an Gürru senin değil, Ömer'in karısıydı. Biraz dokuların iyileşmesini bekleyeceğiz. Üç gün sonra kontrole geldiğinde bana mutlaka uğra. Küçük bir operasyonla iz kalmamasını sağlayacağız. Sağ olun Ömer Bey. Geçmiş olsun. Solüsyonu kullanmayı ihmal etme olur mu? Tamam. Teşekkürler. Bir gelsin gelir. Ne yapıyorsun ya? Gel, ya? gel, gel. Ya bıraksana. Ya, en son konuşmamız yarım kalmıştı biliyorsun. Evet, beni bir daha rahatsız edersen polis çağıracağımı söylemiştim. Çağır. Bir çağırsana hemen. Ömer saçmalıyorsun. Ben mi saçmalıyorum? Evliliğinden daha büyük bir saçmalık söylesene bana. Hı? Ya bırakır mısın kolumu? Yeter artık. Evet. Artık yeter Güdürü. Bana cevabımı vereceksin. Yoksa ikimiz de birbirimizden kurtulamayız. Bunu böyle bildin. Güdürü. Ben sana cevabını nikah masasında verdim. Cihan'a evet dedim. Karısı oldum. Gerisi de seni hiç ilgilendirmez. İstediğin kadar kaç güldür. Bu iş konuşmadan bitmeyecek. Soruyor değil mi? Soruyor gördün mü? Adam bıkmadan usanmadan soruyor. Yani bilmiyor mu Cihan'la sevmeden evlendiğini? Abla sus Allah aşkına. Gürru'nun Ömer'i sevdiğini çok iyi biliyordun. Ömer'e aşık olduğunu biliyordun Cihan. Peki şimdi ne oldu? seninle evlenince bir anda silinip gitti mi o aşk gerçekten? B biliyorum ben. Ben biliyorum sen bizi ayırmak istiyorsun. Gülru artık sevmiyor ki o adamı. Unuttu. Unuttu. Benimle beraber unuttu. Beni seviyor biliyorum ben. Cihan'cığım. Ben sizin evliliğinize saygı duymuyorum. Hiçbir zamanda duymayacağım. Ama sen benim kardeşimsin ve mutsuz olmanı, aldatılmanı asla istemem. Gülru beni aldatmaz. Asla. Asla. Cihan, beni henüz affetmediğinin farkındayım. Ama bil ki yanındayım. O gece bana söylediğin ağır sözlerden sonra yanındayım. Tüm yanlışlarında yanındayım. Bu odaya yaptığınız hakarete rağmen yanındayım. Çünkü bana tekrar güvenmeni istiyorum. Her halükarda yaşayacaksın ve göreceksin. Ama bil ki bu evdeki tek dostun benim. Bunu sakın unutma. Gel, Gülfem Hanım. Cahide Hanım geldi. Salonda sizi bekliyorum. <laughs> Yardıma ihtiyacın var mı Mesude? Hı? Bir tek elle zor oluyordur herhalde. Bak şu elime. Bak. Bak da gör marifetini. Aklına kazı bunu. Unutma sakın. Kardeşime bile bile yaptığını söylemediysem onu düşündüğümden. Sanma ki unuttum. Unuturum. Bunun acısını senden çıkarmam. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Sen bekle de gör Halide Hanım. Ama korkma. Sen benim için hiçbir şeysin. Bu elimin yangını, yüreğimin yangınının yanında hiçbir şey. Gül. Hadi gülsene. Hatta al hanımını da karşına birlikte gülün. Unutma. Zamanı gelince son gülenin kahkahaları bu köşkü çınlatacak. Ne oluyor ya? Son Gülen'in kahkahasından önce karı koca kavgası çınlıyor köşk. Malum. Karı koca arasına girilmez. Değil mi Mesude?